Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, problemler çözeceğiz. Topoloji ile ilgili buraya beş tane problem hazırladım. Yani o problemlerden e, ders, hani dersleri sürdürdüğümüz P D F'ten beş tane problem aldım ve buraya yapıştırdım. Şimdi sizlerle beraber onları bir inceleyeceğiz ve çözeceğiz. Çok fazla matematiksel olamasam da hani mantığını anlayacağız ve çözüme kavuşturacağız bütün soruları. Şimdi ilk sorumuz şöyle. Şuradan şu kalemi alalım. bir, iki, üç kü-, öğeli kümeler üzerinde kurulabilecek bütün topolojik yapıları kurun. Bakın burada tam yirmi dokuz tane var. Ee, bir, iki ve üç öğeli kümeler üzerinde demiş. Bakın şimdi. İlk kümemiz A kümesi olsun. Nereye gitti bu? Heh. İlk kümemiz, kümemiz A kümesi ve A kümesi sadece bir A'dan oluşuyor. İkinci kümemiz B kümesi olsun ve A B'den oluşsun. Bunlar keyfi. Hani bana diyor ya bir, iki, üç öğeli kümeler üzerinde. E tamam, ben keyfi alıyorum o zaman. Bir de C kümem olsun ki bu da A'dan, B'den, C'den oluşsun. Şimdi ben A üzerinde bir topoloji tanımlamak istersem, ee, mesela ne tanımlayabilirim A üzerinde? Bir kere bir A kümesini alırım. A sadece A'dan oluşuyor. Bir de yanına topolojinin kuralları gereğince boş kümeyi alırım. Değil mi? B üzerinde tanımlamak istersem A B'yi alırım. B kümesini, yani kısaca B kümesini alırım. Bir de yanına boş kümeyi katarım. Yanına boş kümeyi dahil ettim. Tamam. C'nin üzerine bir topoloji tanımlamak istersem C kümesini alırım A B C şeklinde. Yanına boş kümeyi dahil ederim. Peki A ve C üzerine bir topoloji tanımlıyorum. Yani bak, şu A, şu C, şu da topolojim. O zaman ben A'yı ve C'yi alacağım. Bak, A'yı aldım. A'nın içinde sadece A var. C'nin içinde A B C var. C kümesini aldım. Tamam. Bir de yanına topolojinin tanımı gereğince boş kümeyi ilave etmek zorundayım. Tamam. Bak boş kümeyi de koydum. A'yı ve B'yi alabilirim. Değil mi? Ö-, sadece A'yı koyarım. Sonra A, A B'yi yani B kümesini koyarım ve bu ikisine ek olarak boş kümeyi eklerim. Bakın bunlar basit. Şimdi sadece B'yi de alabilirim. Şunu bir silelim. Bak şimdi. Şimdi şöyle bir, e, düşünce gerçekleştireceğiz. Bak. Şu A kümesi. İçinde sadece A elemanı var. Buna ben bir B kümesi ekliyorum üstüne. B'de de hem A hem B var ya. A ortak, dışında bir B elemanı var. Tamam. O zaman ben bir de bunun dışına bir topoloji tanımlıyorum. Şimdi bu topolojinin içinde A B var. Şimdi A ayrı bulunabilir, B ayrı bulunabilir. O zaman ben bir topoloji tanımlayıp buna A B'yi verebilirim.
Bir de ayrıyeten B'yi de verebilirim. Tabi topolojinin tanımı gereğince yine boş kümeyi ilave etmem gerekir. Böyle bir şey de verebilirim. Ben bunu abartıp üstüne bir küme daha koyup buraya da C'yi eklersem yanına C'yi de verebilirim. Veya tek başına A'yı da verebilirim. İşte siz arkadaşlar böyle tek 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 hepsini yazdığınızda A'yı, B'yi, C'yi ayrı ayrı verip hepsini yazdığınızda böyle yirmi dokuz tane, bakın şöyle net net yavaş yavaş göstereyim. Böyle yirmi dokuz tane topolojinin oluşması gerekiyor. Tabii ki ben burada hepsini yazmayacağım. Siz böyle A ve B'nin, A, B ve C'nin farklı kombinasyonlarında tabii hepsinde boş küme içermesi lazım. Çünkü topolojinin tanımı gereğince boş kümenin içerilmesi gerekiyor. Ee, yirmi dokuz farklı topolojiyi tanıtabiliyorsunuz. Tamam. Ee, o zaman şuradan ikinci sorumuza bakalım. Onu şuraya koymuştum. Heh. Boş olmayan bir X kümesi. Yani ne diyorduk? Boş olmayan bir X kümesiyle bir A öğesi verilsin. Şimdi X kümemiz var. X kümesi boş değil. Ve içinde bir de A öğesi var. Boş küme ile A öğesini içeren, bak önemli. Boş kümeyi içeriyor. Şu çizimi alayım. Boş kümeyi içeriyor ve A öğesini de içeren bütün alt kümelerin. Yani bu alt kümeler A ailesinin X kümesi üzerinde bir topoloji olduğunu gösterin. E bu çok basit bir soru. Yani gerçekten çok basit bir soru. Bak şimdi ee, X kümem var. Şuraya resmedelim hemen. Bir X kümem var. X'in içinde ne olduğu umurumda değil. Sadece A'yı biliyorum. İçinde bir A var. Şöyle bir A var. Tamam. Bu benim için önemli olan. Bir de e, bunun üstüne bir topoloji var. Bir aile var daha doğrusu. Daha topoloji olup olmadığını bilmiyoruz. Bir aile var. Bunun içinde bir de boş küme var. Bak A'lar bu topoloji, bu aile A alt kümelerinden oluşuyor. Öyle ki bu A'lar X'in alt kümesi. A boş küme olabilir. E zaten boş kümeyi içeriyor bu. Bak boş küme içinde söylüyor soruda. Veya A'larda A'nın elemanı olabilir ki zaten öyle. Ailesinin X kümesi üzerinde bir topoloji olduğunu gösterin. Şimdi topoloji kurallarını hatırlayalım. üç tane var. bir. Boş kümeyi ve kümenin kendisini içerecek. Tamam. iki. Kesişimi topoloji içinde kalacak. üç. Bileşimi topoloji içinde kalacak. Tamam. Şimdi bak. Bana soruda zaten boş kümenin T ailesinin bir elemanı olduğunu söylüyor. Evet, bir sıkıntı yok. Tamam. E bana A'nın da T'nin bir elemanı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla X T'nin bir alt kümesidir.
Tamam. Şimdi ikinci aksiyoma bakalım. Ee, kesişimler kesişim içinde. Şimdi e, şöyle bir şey varsayıyorum ben. Burada soruda da hani çözümlerinde de böyle çözüyordu. Bak şimdi. Bana ne diyor? T ailesi X'in alt kümeleri olan A'lardan oluşuyor. Değil mi? A alt kümelerinden oluşuyor. O zaman ben A bir ve A iki olarak iki tane, A bir ve A iki olarak şöyle iki tane T'nin alt kümesini alıyorum. Sonuçta T alt kümelerden oluşuyor. Ben iki tanesini alıyorum. Ve bana şunu da söylüyor. A'lar A'nın alt kümesi elemanı. O zaman A küçük A elemanıdır A bir ve küçük A elemanıdır A iki olmalı. Yani mantıken. Çünkü bana demiş ki büyük A'lardan oluşuyor bu küme. Ayrıca küçük A da büyük A'ların elemanı. O zaman küçük A A birin elemanıdır, küçük A A ikinin elemanıdır. E tamam bak şimdi. Bu öyle bir şey oldu ki şimdi bak burada bir A elemanı var. Bu A elemanı A birin içinde artı bu A elemanı A ikinin içinde. O zaman ben A bir ile A ikinin kesişimini alırsam e, bu yine T'nin içinde kalacaktır. Bak A dediğim şey X'in alt kümesi. Ve bana tanım olarak soruda diyor ki T'ler A'lardan oluşsun. Yani A'lar sorunun verdiği üzere T'nin içinde zaten. Tamam. E ben şimdi A'ların kesişimini alıyorum. Ve şimdi A A birin içinde. A A ikinin içinde. O zaman bu ikisinin kesişimi, yani A bir kesişim A iki dediğim şey benim A'dır. Küçük A'dır. E küçük A nerede? Yine X'in içinde. Yani T'nin içinde dolaylı olarak. O zaman A bir kesişim A iki de T'nin içinde oldu. Bak sağlandı. Benzer şekilde e, birleşimleri de sağlanacaktır arkadaşlar. Yani aynı mantık e, birleşimleri de sağlandığından bu direkt olarak bir topoloji olduğunu biz söyleyebiliriz. Tamam? Ya bak gayet basit bak. Şu kesişimi anladıysanız birleşim de aynı mantıktan geliyor. Eğer matematiksel bir ispatını yapmak isterseniz de onu da e, sizin yapabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü aynı şeyi yapacağız. Şimdi şurada bir üçüncü sorumuz olacak. Yani dört yazıyor da ben dediğim gibi içinden seçtim birkaç soru. Şimdi x dediğimiz küme e, sıfır ile bir aralığında, yalnız bir dahil değil. sıfır dahil bir dahil değil aralığı üzerinde. Boş küme ile şöyle bir biçimdeki yarı açık aralıklar ailesinin, yani şöyle bir ailenin topoloji olduğunu gösterin diyor bize. Hmm, nasıl gösterebiliriz? Bak bir kere bak soruda veriyor, bak soruda veriyor. Boş küme zaten bu topolojinin bir elemanı. Bir kere bu sağlandı bak. Çünkü bana diyor ki boş küme ile boş küme ile bu aile. Zaten boş küme elemanı olduğunu söylüyor. O sağlandı bir kere.
Peki bana diyor ki bak A sıfır ile bir arasında olsun. A'lar da reel sayılardan oluşsun diyor. Bak A'lar da reel sayılardan. Şurada diyor A elemanı reel sayılar. Tamam. Şimdi o zaman ben burada bir ee, reel sayı aldığım zaman ben burada bir reel sayı aldığım zaman ve mantıken bu bunun bir alt kümesi oluyor. Çünkü bir dahil. Şimdi ben bu mesela alfayı bir olarak kabul edersem burası şuna, şu hale gelecek. Şu hale gelecek bak. Sıfır kapalı aralığı zaten seçilmiş. Sıfır kapalı aralığı zaten seçilmiş. Ben A'yı bir alıyorum ve burası da bir kapalı aralığı haline geliyor. sıfır ve bir kapalı aralığı haline geliyor. Peki bana verdiği x kümesi ne şuradan? X eşittir sıfır ve bir açık aralığı. Yani sıfır kapalı bir açık aralığı. Peki sıfır ve bir kapalı aralığı mı daha büyüktür? sıfır ve bir açık aralığı mı? Tabii ki sıfır ve bir kapalı aralığı daha büyüktür. Çünkü sıfır ve bir kapalı aralığında bir de dahildir. Açık aralıkta bir dahil değil. Ama kapalı aralıkta bir dahildir. O yüzden bu e, nerede? Bu bundan daha büyüktür. O yüzden mantıken bu aldığımız T ailesi X'ten daha büyük hale geldi. Yani X'i kapsar hale geldi. O zaman şunu diyebiliriz. X elemanıdır T ailesinin. Bak birinci aksiyom sağlandı bile. Birinci aksiyom sağlandı bile. Peki şimdi şöyle bir şey var. Kesişimleri nereden bulacağız? Burada yine sorudan ben çözümlerden faydalanarak şunu varsayıyorum. Bir A bir alalım. Bunun alt kümesi olan. Çünkü alt kümeler alabiliriz kafamıza göre. Bir A bir alalım. Bu A bir bakın şöyle ki şuradan da bir kontrol edeyim yanlışlık olmasın. sıfır ve alfadan oluşsun. Açık aralık. Bir de A iki alalım. Bu da sıfır ve beta'dan oluşsun. Şimdi öyle ki bunlar hani bir ve sıfır arasında olmak zorunda ya. Alfaya bir bölü iki diyelim mesela. E, beta'ya da bir bölü üç diyelim. Kabul yapabiliriz. O zaman A bir dediğimiz şey sıfır ile bir bölü iki aralığında bir şey oldu. Yani yarımla sıfır arasında. Tamam. A iki dediğim şey de sıfır ile bir bölü üç arasında. Yani sıfır ile sıfır virgül otuz üç arasında bir şey oldu. Güzel. Tamam. E şimdi biz şimdi sıfır ile bir bölü iki aralığına mesela şu kadar dersek. Şurası sıfır olsun, şurası bir bölü iki olsun. O zaman mesela şurası da bir bölü üç olursa bunların kesişimi nedir? Yani bir bölü şu tamamıyla şurasının kesişimi yine burasıdır. Yani A ikidir. Kesişimleri mesela burada A bir kesişim A iki dediğimiz şey direkt A ikidir.
Peki ben başta şunu varsaydım bak. Benim tamamın, hani x'in tamamı ne? sıfır ve bir kapalı aralığı. Pardon, pardon, pardon. O benim varsaydığım. E, topolojim benim o. sıfır ve bir açık aralığı. Ben o zaman sıfır ve bir açık aralığından küçük her şeyi alt küme olarak alabilirim. Evet. O zaman ben sıfır ve bir bölü iki aralığını ve sıfır ve bir bölü üç aralığını aldım. Bunlar x'in alt kümeleri bak. A bir alt kümesidir x'in ve A iki alt kümesidir x'in. Çünkü bak sıfır ile yarım arası sıfır ile birin arasının altı değil midir? Evet. Peki sıfır ile yüzde otuz üç arası sıfır ile birin yine altı değil midir? Aynen altıdır. O zaman ben bunların kesişimini aldığımda bu bana yine A iki veriyorsa ve A iki de zaten x'in alt kümesi ol, eğer alt kümesi ise e o zaman bunların kesişimleri de x'in alt kümesidir. Yani A bir kesişim A iki de yine x'in alt kümesi olacaktır. Ve şunu da söyleyebiliriz ki o zaman bak maviyi alayım. Şimdi A iki sıfır ve yüzde otuz üç. A bir sıfır ve yarım. O zaman bunların birleşimi yine sıfır ile yarım arasında olacak. Peki şunu söyledik. A bir alt kümesidir x'in. E A iki alt kümesidir x'in. Peki ben bunların kesişimini aldığımda ne buluyorum? Pardon, kesişim değil. Bu sefer birleşimi aldık. Ben bunların birleşimini aldığımda neyi buldum bakın. Kesişimleri eşittir koyalım. Kesişimleri bunların yine A birin kendisi oldu. E bak A bir de x'in alem alt kümesi değil miydi? O zaman bunların kesişimi de yine x'in bir alt kümesi olacaktır. E kesişimleri de x'in alt kümesi, birleşimleri de alt, x'in alt kümesi. Boş küme de t'nin içinde bana soru söylüyor. X de t'nin içinde ben şuradan varsayarak yapabiliyorum. O zaman bu bir topolojidir. Üç özelliği de sağladı. Tamam. İşte mantık bu kadar basit. Şimdi böyle bir sorumuz var. Şimdi e, şöyle bir soru. T, T ve P bir X kümesi üzerinde bir topolojik yapı. Bak bunu bize söylüyor. O zaman direkt ben kafadan şunu... Burada çözmediğimiz sorun var yok. Ben direkt kafadan şunu yazabilirim. Boş küme elemanıdır T. Boş küme elemanıdır P'yi ben direkt kafadan bir yazayım. Bir sıkıntı çıkmasın. X kümesi üzerinde tanımlar ya. O zaman X elemanıdır T ve X elemanıdır P'yi de bir yazayım. Bunlar bir yazsın sonra kafam karışmasın diye yazıyorum. T ve P'nin kesişimi de şöyle bir şeymiş. Bu ailenin X üzerinde bir topolojik yapı olduğunu gösterin. Şimdi bir kere benim bir X'im var. Bu X'im benim. Tamam. Bunun üzerinde tanımlı bir T topolojim var. Bunlar topoloji biliyorum. Söylüyor soru. Bir de P topolojim var. Bu da P. Tamam, güzel. Yeşille devam edelim. Şimdi bunların kesişimi neresi? Burası.
Bak bana bunların kesişimi ailesini veriyor. Bunların kesişimi de H alt kümelerinden oluşsun. Bunlar öyle kümeler ki bak. V var arada. Ya ikisi de doğru ya ikisi de yanlış. Ya ikisi de doğru ya ikisi de yanlış. Biri yanlışsa hepsi yanlış oluyor. Yani bu yanlışsa eğer bu da yanlıştır. Ama bu doğruysa bu yanlış olabilir. İkisi de doğru olacak. Bunu Boole cebrinde işlemiştik. O videoyu gidip dönüp izleyebilirsiniz kanaldan. Şimdi H, T'nin bir alt kümesidir. Elemanıdır. Tamam. V, H, P'nin de elemanıdır. O zaman işte H burada bir yerde. H tam olarak burada kesişimde bir yerde. Çünkü T'nin de elemanı, P'nin de elemanı. Kesişim yani. Bunun T, X üzerinde bir topolojik yapı olduğu zaten re, e, görselden açık. Fakat bunu şöyle kanıtlayabiliriz. Şimdi ilk aksiyomdan bir başlayalım. İlk aksiyomdan bir başlayalım. Boş küme T'nin elemanı mı? Evet. Boş küme P'nin elemanı mı? Evet. Peki boş küme her kümenin bir elemanı alt kümesi değil mi? Evet. E, mantıken hani küme kurallarınca. O zaman hani mantıken boş küme her kümenin alt kümesi ya. O zaman boş küme T kesişim P kümesinin de alt kümesi. Var mı? Yok. Kabul. Bu tamamen tanım gereğince. Ve birinci şey e, sağlanmış oldu. Ki şunu da biliyorum. Bak şekilden de anlaşılıyor. Bu X üzerinde tanımlı. Yani X elemanıdır H. Yani X, yani şöyle yapalım. Ok çekelim. X elemanıdır T kesişim P. Çünkü bana soru zaten onu veriyor. Şekilden de anlaşılıyor. Yani anlıyorsunuz şekilden de. Bak birinci aksiyom bu şekilde sağlanmış oldu. Peki ikinci aksiyom ne? Kesişimleri de. Hmm, kesişimleri de öyle olacak. Tamam. Bunların kesişimi zaten X üzerinde tanımlı. Peki. Mesela ben buradan bir H alsaydım. Mesela bak mantık şundan ibaret arkadaşlar. Şuradan bir H aldım ben. T'nin dışında. Bak V, V'de neydi? Yanlış olacaktı. Komple yanlış olacaktı. H eleman T değil ya. Yanlış. Sıfır bu. O zaman P'nin de elemanı olmayacak. Bu P'nin de elemanı olmayacak. Ve değil zaten görüyorsunuz. Yani bak şunu söylemeye çalışıyorum. Ben böyle bir H alamam. Çünkü H T'nin elemanıysa H'nin de elemanı olmalıdır. V kuralı gereğince. H T'nin elemanı değilse, dışarıdaysa P'nin de dışındadır. Yani burada veya burada ben H alamam. Ya kesişimdedir, bu buradadır, yeşil ta- taralı alandadır ya da dışarıdadır ikisinin de. Tamam, burayı anladınız.
O zaman dışarıda bir H alırsam, ki burada H'ler var bir sürü. Dışarıda şöyle iki tane H bir ve H iki alayım. Bunlar ikisinin de dışında bu özellik sağlanıyor. Bunların kesişimi nerede? Bak bunlar dışarıdayken kesişimleri mesela, hatta şöyle yapalım bir dakika. Şöyle yapalım. H bir ve H iki. Bunlar dışarıdayken T ve P'nin dışındayken kesişimleri de şurası da T ve P'nin dışında. Değil mi? Zaten şurada bir H alamayacağımı söylemiştim. Burada bir H alamayacağımı da söylemiştim. H'yi ya dışarıda ya da içeride almak zorundayım. E, yeşil taralı alanda içeride aldığım zaman zaten kesişimleri içeride olacak. Dışarıda aldığımda da gördüğünüz üzere kesişimleri dışarıda oluyor. O zaman ikinci aksiyomları da sağlandı. O zaman üçüncü aksiyomda da. Şimdi yine içeride H'ler alamıyorum. Alınmıyor yani kural gereğince. Ee, içeride veya tam dışarıda alabiliyorum. Tam dışarıda şöyle iki tane aldığım zaman bunların birleşimleri yine T ve P'nin dışında olmuyor mu? Evet, dışında oluyor. Peki içeride aldığım zaman bunlar yine T ve P'nin içinde olmuyor mu? Oluyor. O zaman bu da bir topoloji bizim için ifade ediyor arkadaşlar. Ve son soru. Şimdi aynı soru fakat sadece şuraya veya ve şuraya birleşim işareti koymuş arkadaşlar. Aynı soruysa biz aynı sembolü bir çizelim. Burada bizim bir X'imiz var. Şöyle bir T'miz var. Şöyle bir P'miz var. Şimdi birleşim dediğimde hepsini almak zorundayım. Ve şimdi burada veya var. İkisinden biri doğru olabilir. Mesela bu bir, bu sıfır olabilir. Yani biri doğru, biri yanlış olabilir demek bu. E şimdi birinin yanlış olduğunu varsayarsam. Mesela bu bir, bu sıfır olsun. Yani H T'nin içinde ama P'nin içinde olmasın. O zaman benim aldığım H burada olur. E, e bu topoloji birleşim topolojisinin içinde mi? Evet, birleşim topolojisinin içinde. Ee, peki şimdi ikisi de yanlış olabilir veya da. Değil mi? İkisi de yanlış olabilir. Tam dışarıdan aldığımda topolojinin içinde olmuyor. Bu sayılmıyor arkadaşlar. Hani bu olmuyor. Peki burada mesela ikisinin de doğru olduğunu da kabul edebilirim. İkisinin de içindeyse zaten az önceki örnekteki gibi burada olacak. O zaten oluyor. Az önceki örnekten biz onun doğru kabul edildiğini biliyoruz. Ama sıkıntı şurada başlıyor. Sıkıntı nerede? Sıkıntı bakın şurada. Ben şimdi bunu, bak şunu da bir silelim hatta. Bak. Bunlar birbirinden ayrık ya. Şimdi bunlar tam olarak X'in üzerinde tanımlı topolojiler olsaydı bunlar birbirinin aynıları olacaktı. Ama şimdi bunlar farklı elemanlar da içeriyorlar. Çünkü birbirlerinden farklı topolojiler bunlar. O zaman mesela, mesela P'de T'de olmayan bir eleman var. Mesela burada üç olsun.
Burada da dört olsun. P'nin içinde dört yok. T'nin içinde üç yok. Tamam, kabul mü burası? Çünkü öbür türlü bunlar birbirine eş kümeler olurdu. Eş topolojiler olurdu. Birbirlerine içermeyen elemanlar içermek zorundalar. Birbirlerinden farklılarsa eğer. Tamam. üç ve dört ver birbirlerinden farklı olarak. Tamam, kabul ettim ben bunu. E, e tamam, bu zaten to- X üzerinde bir topolojiye aykırı. Şimdi bunlar bak, bunlar boş kümeyi içeriyorlar. Boş küme elemandır T ve T birleşim P. E, X de bunların bir elemanı. T birleşim P'nin bir elemanı. Ama burada kesişimleri de bir elemanı. Kesişimleri neresi? Şu, bak yeşille göstereyim. Kesişimleri şu yeşille taralı bölge. Tamam, bu da X üzerinde bir topoloji. Zaten kesişimlerinin bir topoloji olduğunu burada gösterdik. Ama birleşimleri dediğimiz zaman tamamı oluyor. E şimdi burada üç var, burada olmayan, burada dört var. O zaman birleşimleri X'in üzerinde olmuyor ki. Bir yapı oluşturmuyor. Çünkü onun biliyoruz ki biz X'te bir karşılığı olması gerekiyor topoloji kuralları gereğince. Birleşimleri X üzerinde tanımlı olmuyor. O yüzden biz böyle iki kümenin kesişimini tamam topoloji olarak kabul edebiliyoruz ama birleşimlerini hayır edemiyoruz. Tamam? Mantık bu. Hani dediğim gibi çok fazla matematiksel modellere inmedim. Çünkü olayın mantığı basit. Hani kesişimleri içinde bak. Zaten resimlerini çizdik hepsinin. Ee, içinde olduğunu görüyorsunuz. Burada içermeyen elemanlar olduğu için dışında kalıyorlar ve X üzerinde bir topoloji oluşturmuyorlar. Hani mantık basit olduğu için çok fazla matematiğine girmedim ki bayağı da girmişiz yani. Hani çok girmedim dediğime bakmayın, yine girmişiz. Ee, çok fazla detay inmedim sadece kafanız karışmasın diye. Böylece zaten on soru vardı orada. beşini çözmüş olduk. İlerleyen zamanlarda kapalı küme kavramına ilişkin de problemler çözeriz. Sonra da e, işte açık küme, kapalı küme diye onları çektik zaten. İlerleyen videolarla yolumuza devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.